Ulan Jett az önce de vardın sen bizim takımda.
Vallahi mı?
He, gene Jett gitti dedim. INSTALOCK Jett.
İçerideymiş.
One enemy. One enemy. One enemy.
Hop. Sea. Bu takım fena kudurur gibi vibe aldım ben. Arkadaşlar ilk başta bir e, takımdan ayrı oynayacağım. İnşallah saldırı başlatır da bir lurk falan atarım sürekli. Takımdan ayrı oynarız. Yere falan bakarız. Bir demir gibi oynamaya çalışacağım. Ondan sonra da oynamaya başlarız. Oyundaki mikrofonum bu arada ses değiştirici yaptım.
Çocuk sesi verdim.
Tanımasınlar diye. Eğer konuşma durumunda kalırsam diye. Karşının nickler ne böyle? Nightophilia Jett, Nightophilia Elsa, <laughs> Nightophilia Lover. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın. İlk round boosted bir Jett ne satın alırdı? Silah olarak pistolleri için. Ya Shorty, ya Frenzy, ya Ghost, ya Sheriff ya da klasik mi oynardı? Yorumlara yazın bunu. Oğlum, saldırı başlamamak kötü oldu ya. Ben B'yi falan şuradan savunayım bari. Deadlock I need help diyor. İnşallah verirler. Ben döneyim döneyim bak A, A döneyim bak. <laughs> Adamlar B'ye giriyor ya, ben A döneyim. Şey diyeceğim sonra. Dönerler sandım.
Spike down B.
Love atmış.
Jett. Döne, dönsene.
seksen yedi Sage.
Ne?
Dönecekler sadece bekle.
Jett. Ya kuruyorlar lan, kuruyorlar.
Aynen kanka.
Spike planted.
He.
Kanka mal mısın ya?
Last player standing.
İlk elde Reyna'nın mental patladı.
seksen yedi. Şey, Sage seksen yedi.
seksen beş de benden yedi amına. Clove da seksen beş.
Oğlum ne yapıyorsun kanka sen?
Aynen aynen.
Lan kulak.
Kuru kuru kuru
Lan kulaklık yok, beyin yok. <laughs> Kulaklık yok, beyin yok. Soru işareti atalım. <laughs> Kulaklığım cidden yok. <laughs>
Oğlum niye giriyorsun o zaman oyuna?
Sana ne kar...
Mid'den girdiler, mid'den girdiler.
Spike planted.
Bendeki sabır kimsede yok. <laughs> Yemin ederim bendeki sabır kimsede yok. Uzak şimdi Baki var ya, uzaktaki adama sol tıkla sıkacağım. Sağ tık atmayacağım.
Last player standing.
<laughs> dokuz vurdum. A'yı ben tek nasıl savunayım ama bak dört B yapıyorlar bak. Ben de mesela şu an bir oyuncu olsam haklıyım abi.
Tamam kardeşim.
Biraz fazla yukarı koyayım bir de cross'u. Oğlum takım vurdu.
One enemy remaining.
Bu el vurdular.
Here is ready. Healing.
İyice bir sinirlendikten sonra arkadaşlar oynamaya başlayacağım.
Long.
Önceki bu seride yaptığım gibi başlayacağım başlayacağım.
Yeah.
Şimdi başlıyorum şimdi başlıyorum deyip <laughs> trollemeyeceğim.
Let's go.
İyice bir sinirlensinler, iyice bir tepkilerini alalım. Yani yeter diyelim, o zaman oynamaya başlayacağım. Ben niye A'da tek oynuyorum? Haklıyım.
You will not kill my ally. Night night. That's three. Need healing.
Ee?
<laughs>
Have one of these.
Ah.
One enemy remaining.
Oy, ace atıyor, ace atıyor. Çalmam lazım, çalmam lazım. Hayır ya.
A.
At belanı, at belanı.
Sen A C at diye dash attım.
Back.
<laughs>
I'm not tired.
Ah ah.
Here.
Yalan info. Mid. <laughs> Onu bizim Clove'da Diamond turluğu var.
You had your fun. My turn.
Oy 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 oy.
One enemy remaining.
Oy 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 oy. Oy oy. Takım çok iyi ya. Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam. Ya benim sona kalmam lazım ya. Beni izlemeleri lazım. Ben bunları aslında saldırıda iyi kudurturdum ya. Cık, kötü oldu bu ya bayağı. Savunma başlamamız. Savunmada ne yaptığım belli olmuyor yani. Round içinde trollesem de.
Spike planted.
Geleceksin mi artık yardıma?
Last Flawless.
Reyna artık yardıma gel. Konuşun ya. Ya biraz ölü gibi olmayın ya. Ölüler ya şu an. Ölü ölü. Ölü. A. A.
Last player standing.
You will not kill my ally.
Hile.
Jet yaşın kaç?
on altı.
Senin yarın okulun yok mu? Git uyu.
Var. Sana mı soracağım uyuyup uyumayacağımı?
Evet, bana soracaksın. Bilmiyor musun bu oyunda belirli saatler aralığında belirli yaş aralığındaki insanlar girebiliyor. Mesela on ikiden sonra on sekiz yaşının altındaki insanlar giremiyor. Girirse banlanıyor, biliyorsun değil mi?
Bu arada haklı.
İstediğim gibi oynarım. Kimse bana karışamaz.
Yani şikayet edersek bayağı ağır şekilde cezalandırılıyorsun.
Git kralına şikayet et. Ee, ben, tanıdıklarım var.
Nerede tanıdıkların var?
Ya <chuckles> ya
Yok.
Üstlerden.
çocuk ya. Adamlar midden girmiş ama.
Tek başıma tutuyorum sabahtan beri ya. Böyle takımın Allah belasını versin ya.
Tamam kardeşim.
Ya düzgün oynasana güzel kardeşim benim ya.
One enemy remaining.
Al. Benden sana hediye olsun bu round.
Tamam, hediye olsun.
<laughs> Yaş kaçtı abicim?
yirmi üç.
Abicim. <chuckles>
<laughs> Kopartıyor yani. Deadlock daha mikrofon basamıyor yani, aşağıdan konuşma. Adam büyükmüş, saygım var bu saat.
Yemek yiyorum. Yemek yiyorum la sus.
Tamam sen konuşma bir. Oyun oynarken yemek yenmeyeceğini öğretmediler mi sana abicim?
Tamam abi büyüksün pardon.
Bir daha olmasın.
Stay safe.
Bak yine tekrar A'yım. Eğer bir de adamlar A gelirse burada tek ölürsem tüm maçı satarım. Haberiniz olsun.
Seçen var mı? Teşekkür ederim.
Oh! Tamam ben bu maçı satıyorum. Görürsünüz.
Ya ne olur satma.
Görürsünüz.
Ne olur satma.
Kanka satsan da satmasan da bir şey değişmiyor.
Şey.
Her türlü adam vuramıyorsun yani.
Az önceki eli alan bendim. Haberin olsun.
Eğer ses programını kapatırsan sana doğruları anlatacağım.
Ses programım yok.
Ben de adrenalin var.
Ben de ay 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 ay. Yine A. Yine A. Ben öleyim burada. <laughs>
Spike down A.
Arkadaşlar bir iki round daha böyle trolleyeceğim. Ondan sonra oynamaya başlarım. İlk yarıdan sonra olabilir.
Planted.
Hello.
Bak eli kim aldırdı? Ben. Gördün mü?
Lan adam site'da spike kuruyordu. Ben yılan gibi sızdım.
Şimdi kapat o.
Adam spike kuruyordu, onu vurdum. Ne anlatıyorsun?
Tamam, kapat şimdi o ses değiştiricini.
Ses değiştirici yok bu arada.
Sonra konuşuruz. Muteledim hadi.
Böyle de trolleyeyim, ondan sonra başlayayım. Diğer kel kesin oynayacağım arkadaşlar. Ben dönüyorum. Pılımı pırtımı topladım, gidiyorum. A. A. A giriyor. A. Şimdi bıçak şov yapacağım. Bir sona kalayım, bıçak şov yapacağım.
Vurmayın onu, vurmayın, vurmayın.
Solda solda.
Bizim takım da aşırı geç oynuyor bu arada. Ha. Normal olarak ne? Adamlar A'ya giriyor, kuruyor. Hiçbiri yardıma gelmiyor bana. Do ya dediklerim de doğruyum bu arada.
Tamam kardeşim.
Bekle, vurdum onu. Bekle.
Last player standing.
Yaraladım.
Give me those back.
Oğlum ayağına nişan alma lan.
One enemy remaining.
Yeah.
Çözersin otur.
This is nothing.
Ya. Kapak olsun hepinize. Özellikle Reyna sana.
Oh, that hurts.
Bu el oynayacağım bu arada arkadaşlar.
Önce sen karıştırıyorsun.
Şimdi kim izliyorsa beni diyordur lan bu çocuk Kurete placement'ı gelişti.
Enemy kill.
Spike planted.
Your fault.
Last player standing.
Scope açtım yanlış.
Ya öf, nasıl vurdu ya? Bu el Şerif alacağım. Gerçek Jett mainler de ilk el Şerif oynar. Ş- Frenzy alanlar götten vurduruyordur bu arada ilk el.
Oha!
Oyun ilk çıktığında ilk ilk
Konuş artık.
Let's fly.
Clove, ad Clove adam vuruyor, ona niye veriyorsun Spike'ı?
Fly. Oh, no.
Bravo. Bravo kardeşim benim.
Reloading. Throwing net. Reloading.
Reloading.
Reloading. Hmm. Oh, oh. Reloading.
Reload.
Niye mi çıktı la orada? Blokmayalım.
Spike down A.
Ugh.
Ne?
Last player.
Orada nasıl tek yedim oğlum?
Throwing net. No good attempt.
Tuttu ha bu arada da bak.
Drop in a smoke.
Default vardır.
Healer down.
Evet.
Barrier deployed.
İçerideymiş.
Spike down A.
Three.
One enemy remaining.
Görün lan. Evet, oynuyoruz, yine bir tepki yok. Adam vuruyoruz, yine bir tepki yok. Takım biraz ruhsuz arkadaşlar dediğim gibi. Birkaç konuştular ama ondan beridir ruhsuzlar.
Reloading.
Adamların A M'ini almak için kompu çok iyi ama skill'lerini doğru atmasını bilmiyorlar.
Ooh. Blocking movement. Target spotted A. Return to dust.
One enemy remaining.
Nailed them. My ult's ready.
Long.
Haber? Reyna mutemi aç.
Tek girdim ben.
Ben kötü oynadığımda laf ediyordun. Şimdi de tebrik etmen lazım. Bence doğru. Kötü oynadığında laf ediyorsan tebrik edeceğim. Bu arada pompalı bu susmak için ben evet. <laughs> Girmeyeceğim buraya. Girmem abi. Böyle beklerim. Siz gidin ölün, ben çıkarım. Heh. Tamam.
Spike down B.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun.
Hiçbir yere gidemedi ya çocuk.
One enemy remaining.
O ne lan? Kızdım diyorum anlasana. Tamam bir iç. Tamam. Sensin kankam benim. Clove seni geçeceğim.
Sağlık olsun.
Hiçbiriniz bir tebrik etmediniz. Yazıklar olsun. Kötü oynadığımda gelmedi.
Tebrik ederim dedim ya ben.
Ben kötü oynarken hepiniz bana laflar söylediniz.
Yapamaz dediniz.
Hatta birisi bana orospu çocuğu bile dedi.
Hatta biri bana orospu çocuğu dedi.
One enemy remaining.
Ne yapıyorsun abicim sen burada? Ne yapıyorsun şu pompalıyla he? Eyvallah Deadlock. Şimdi Reyna ve Sage kaldı. Sage senden beklerdim bak, sen bana laf etmedin ama tebrik de etmedin. Ama bir tebrik ederim.
Neyi?
Beni tebrik etmedin beni hiç.
Neyi? Ne konuda ne, ben anlamadım ki.
Oyun oyun konusunda. Kanka sen takıntılısın bir tık. Ben deliyim.
Ben ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Şimdi kötü oynadım, herkes bana laf etti ya.
He.
İyi oynadım, tebrik etmedin.
Helal olsun sana.
Eyvallah. Sen bok gibi oynuyorsun bu arada.
Biliyorum.
<laughs> Biliyorum Allah.
Ama öyle de denir mi Jet?
Değil mi? Ağır oldu biraz. <laughs>
Yo.
Kusura bakma bu arada ya. Şaka olsun diye dedim. Komik de bence.
Yok ya. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Adamın kalbi kırıldı lan. Söyleyemez ki oğlum, erkek adam o.
Eyvallah. Bakalım. Niye? Erkeğin ağzı yok mu? Ne yapıyorsun? Clove hayatını kurtardım. Bir teşekkür et.
Hayatımı kurtardın.
One enemy remaining.
Teşekkür ederim Jet.
Rica ederim. Mid'de Deadlock seninkini kurtarınca ama hiç Deadlock söylemeden etmiştin ama.
Benim
Bunu da söyleyeyim.
Bana bak, şey yapar mısın?
He.
Şu benim için bir işi vurur musun?
Ne yapayım? Vurayım hemen dur. Reyna vurma. Kardeşim benim. Reyna. Reyna'ya söyleyeyim mutema açsın Clove ya. Kanka bir o tebrik etsin tamam. Söyler misin Clove?
Söyle, söyleyeyim mi?
Söyle kanka ya. Ben hiç kötü bir şey yapmadım.
Reyna bir Reyna açar mısın şeyin ee, Jet'in mutesini?
Sövmedim.
Ne var?
Kanka beni bir tebrik eder misin? Kötü oynadığımda ağzıma sıçtın. İyi oynadığımda beni bir tebrik et ya. He?
Yazık lan çocuğa.
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Benim tebriğim hayatında ne değiştirecek?
Ama kötü oynadığımda söylemen ne değiştirecekti? Bir şey değiştirmeyecekti. Onu söylüyorsun da iyi oynayınca söylemek mi suç?
Deadlock kurar mısın?
Reyna biraz sinirli herhalde. Reyna eder misin?
No escape.
Benim kili ben aldım.
Match point.
Hayır. Bak benim kilime yirmi altı.
Farkındaysın.
yirmi altı vurmuşum.
Tebrikler.
Te- teşekkür ederim.
Kill almak hayatında umarım güzel şeyler etki eder.
Ama kill alamadım da anama bacıma söv söverken iyiydi. He? Anama bacıma sülaleme sövdün. Git uyu dedin, kill alamadım. Şimdi kill alınca uyuma oyna he. <laughs>
Kimse sövmedim.
Eee.
Gayet yerinde bir kızmaydı.
Yok.
Sadece sana söyledim.
Ya şimdi şimdi uyumayayım değil mi?
Anana bacına değil.
Kill aldım diye uyumayayım. Siz hepiniz böylesiniz.
Ne diyorsun kanka, mal mısın? Ben bunu kesin kapatıyorum gene bıkacağım ya. Ağlayıp.
<laughs> Sage can verir misin ya?
Headshot.
Sen en adamı sen çıktın ya Sage. Sage.
Our spike carrier.
Çabuk. Adamlar ölüyor burada.
Spike down mid. One enemy remaining.
Three.
He bak gördün mü? He. He.
He.
<laughs> Öyle yok, kötü oynayınca git uyu, oyun yasak. İyi oynayınca tebrik ederim he. <laughs> Zorla tebrik ettirdim ya kendimi.